Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım.
Bu gidişatı hiç beğenmiyorum. Musikimize karşı gençlerin ilgisi gittikçe azalmaya başladı. 44 senedir bu işi yapıyorum. Musikimize hizmet etmeye, insanlara bu musikiyi daha çok sevdirmeye çalışıyorum. Ama olmuyor. Soytarı gibi acaba bugünün danslarını mı yapmamız gerekecek, gangan mı yapalım bundan sonra?
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Aa, yok artık. Devenin bale pabucu. Sana yakışır mı ayol? Ne gamgamı gumgumu ayol? Ne karıştırıyorsun gamgamı? Bırak Allah aşkına. Sen iyicene sapıttın Zeki ve Türk musikisiyle ilgilenme hayatım artık sen. Çünkü benim sinirlerimi bozma. Türk musikisi 13. asırdan Abdülkadir Meragi döneminden ondan sonra 15. 16. asır Hafız Postlar, Hamamizade İsmail Dede Efendi, Buhurizade Mustafa Itri Efendi, Zekai Dede, Küçük Mehmet Ağa, Tennenni tenenen, ra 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 ra.
Peki.
20 yaşındaki gençler kendi yaşındaki insanlarla efendim daha bir halmehal olmak isteyeceklerdir. Onlar zaten bir yere gidiyorlar. Ellerinde bir bardak, yanlarında sevgilileri. O bardakla o sabaha kadar birbirlerine itişip kakışıyorlar. Böyle sabaha boyluyorlar. Ne olacak? Onlar bizden ne anlayacak?
Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla Hiç ayrılamam derken.
Ay deli olacağım. Hep böyle tıstam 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 iki dörtlük. Var bilmiyor ama yanıyor ortalık. Başlayıp da şu şudur yanıyoruz. Vereceğiz ve göreceksin ki küpem düştü.
Arama aşktan duvar ördüm ördüm. Ara sıra gelip haber ver. Üzecek adam çok. Böyle bir şey işte. Bir boktan bir şey.
Oldu bu sefer ya.